Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyah davlumbazımızı temizleyeceğiz. Peki bu siyah davlumbazda buharda en ufak bir şeyde yağ sıçramasında lekeler çok oluyor. Bunların önüne geçebilmek için kolay bir şekilde nasıl temizliyorum? Bunu sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle ön camımı sökeceğim. Tezgah üstünde göstereceğim. Yukarıda temizlemesi biraz zor olacağı için. Camın da arka tarafı bayağı yağlandı. Şimdi o ön camını sökeyim. Filtrelerini de çıkaralım. Beraber temizleyelim. Davlumbazımın üzeri de bayağı yağ olmuş. Ön kapağını söktüm. Şu dolapların yanlarını hepsini temizleyeceğiz. Evet, camımı söktüm. Getirdim. Arkası hayli yağlanmış. Biraz kamerada görülsün diye iyice yağlanmasını bekledim. Filtremiz de aynı şekilde. Camın ön tarafını da temizlemeye çalışalım. Evet, malzemelerimizi sıcak suyla hazırlayalım. Şöyle bir ölçek tuz, bir çorba kaşığı kadar. Bir çorba kaşığı kadar da çamaşır sodası boşaltıyorum. Bunların ikisini karıştırıyorum bu şekilde. Çamaşır sodası taşlaşmasın diye. Üzerine kaynar suyu döküyorum. Bunu spreye boşaltacağız. Karışsın. İçine vazelin, şöyle bir çay kaşığı kadar vazelin, bunu da eritelim. İyice karışsın malzemelerimiz. Boş bir sprey şişesine boşaltalım. Üzerini sıcak suyla dolduralım. Şimdi bu bize yeter. Bir davlumbazı temizlemeye bir şişe suyumuz yeterli olur. Bunu davlumbazın her yerine sıkacağız. Şu anda bile çıkmaya başladı yağları. Yani uğraşmaya, zahmet çekmeye gerek yok. Sıcak suyla hazırladığımız spreyle davlumbazın şu anda her yerine sıkacağım ben. Bunu kamerada biraz göstermem zor olacağı için bu camı böyle çıkardım. Aynı şekilde tersini de çevirip bu camımızın altına bir bez koyalım, çizilmesin tabi. Bu tarafına da aynı işlemi uyguluyoruz. Davlumbazın her yerine bu şekilde sıkıp deterjanlı suyla silip temizleyebilirsiniz. Kuru bezi bile sürseniz çıkarıyor.
Günlük temizliklerde bir şişe böyle hazırlayıp kenarda beklese aynı şekilde silip yapabilirsiniz. Bayağı çıktı. Tekrardan bir daha sıkalım. Evet, bayağı yumuşadı. Bir beş dakikada bekledi. Şöyle ıslak mendilimiz rengini bile değişti. Yağları çıktı. Şimdi bunu istediğiniz deterjanla yıkayabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Ben bulaşık deterjanı dökeceğim. Şöyle üzerine bulaşık deterjanı biraz döküp aynı şekilde ovalayacağım. Sonra durulayıp kurutacağız. Hani yağ çözücüyü sıkıp bekletmek bile çözüm olmuyor. Bu kadar çabuk yumuşuyor. Buna tel sürmeyelim. Tel sürdüğümüz zaman arkadaki şu boyalar çıktığı zaman ister istemez bozulacak özelliği. Durulayıp bakalım. Bayağı çıktı. Camımı duruladım. Islak halen. İyice kuruladıktan sonra onu da az bir şey yine vazelin şöyle beze süreceğim. Hem güzelce bir arkasını beslemiş olur. Rengini parlatır. Kalan yağları da varsa onları da çıkarıyor. Şuralarda örneğin çıkmayanlar vardı. Şu bezimiz vazelinli olduğu için hafiften parmağımızla şöyle bastırarak çıkarıyoruz. Kalan yağları da bu şekilde çıkarttı. Bu dış tarafını da biraz vazelinleyelim. Birkaç noktaya. Hem geç kirleniyor. Daha çok buhar olduğu zaman bu buharlanmayı da engelliyor. Kalan vazelini de peçeteyle üzerinden fazlalıklarını alalım. Şu kenarlarda mesela yağlanmalar oluyor. Onları temizlemek bayağı zor oluyor. Ama böyle vazelinlediğimiz zaman silip çıkartmak daha kolay oluyor. Daha sonra üzerindeki bulanıklığı almak için sıcak suyla ıslattığımız bezi sıkıp üzerindeki vazelinleri alalım, fazlalıklarını havlu peçeteyle kurutalım. Evet. Böyle bu tertemiz oldu. Şimdi biraz da davlumbazımızı temizleyelim. Filtrelerimizi temizleyelim. Sıkmıştım böyle. Biraz yumuşadı. Şu dolaplarımı şu kısımlarını da yine aynı şekilde yapıp kısa bir göstereceğim.
Yani buradan nasıl çıktığını kirlerin kolay bir şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, bu şekilde ıslak mendille hemen alıyorum kabasını. Silip durulayıp son halini paylaşalım sizinle. Şu anda bile yağlar üstlerde kalmadı gördüğünüz gibi. Hiç zahmet çekmeden. Evet, şu dolabımın şu kısmında camın geldiği yerde ocağın, yemeğin buharıyla sararmalar meydana gelmiş. Bunun üzerine de biraz vazelin sürüp bir beş dakika bekletip aynı şekilde ovalayabiliriz. Benim bu mutfak dolaplarımda da şey yapamıyorum, deterjan kullanamıyorum yoğun. Renkleri sararıyor. O yüzden yoğun yağ çözücü hiçbir şey kullanmamaya çalışıyorum. Yine mutfak dolaplarımı da aynı şekilde vazelinli karışım suyla siliyorum. Burası bir beş dakika beklesin. Evet, şurada sarılıklar vardı. Bunu mineralli, kendim bir mineralli krem hazırladım şöyle. Şimdi bunu uygulayacağım. O dolaplarda çıkmayan yerlere bu kendim hazırladığım bir mineralli krem gibi. Şuralarda sarılıklar vardı. Hani yağ çözücü sıkmadan nasıl temizleyeceğim onu göstermeye çalışacağım. Onu da yakında videosunu çekeceğim. Şu çıkmayan bir sarı leke vardı. Vazelinle yumuşattım. Bu mineralli kremle de ovaladım. Şöyle lekelerden eser kalmadı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Hoşça kalın, takipte kalın.